Teşekkür ederim kanka. Şu hassasiyetleri düzenlemem lazım. Bunun Bluetooth ekle, Bluetooth ekle, Bluetooth plan yönetimi. Yo. ID yanlış yaptım ya. Hayır ya. Ya of, bozdum iyice ya. Bir saniye arkadaşlar. Şu benim hassasiyetlerle ben mobilden oynamıştım. Telefondan oynamıştım. Değiştirmiştim. Hemen düzeltelim. Fotoğraflara çekmiştim. Zeki bir adamım. Fotoğraflar, fotoğraflar, fotoğraflar. Ha, buldum. Şimdi bakalım. Hassasiyet ayarlarımız 300, 300, 300. Bunlar zaten 300. Lazer. Lazere gelelim abi. Lazere gel. Lazer 90'mış lazer arkadaşlar. Bunları ayarlayalım, sonra oyuna gireceğiz. Gameplay yapacağız. 90, 50, 50, 6x 30'daymış. 30. 2x kaçtaymış? 65 chat. Siz de buna göre ayarlamayın arkadaşlar. Çünkü her cihazın farklı hassasiyet ayarları var. 5. Bu arada benim bu hassasiyet ayarları iyi kullanmaya başladığım ayarlar. Yani yaşlandı artık hassasiyetler. 300, 300 bunlar. Bu 90. Bunun bir tanesi arkadaşlar dürbün açık ve ateş ediyorken, diğeri de dürbün kapalıyken. Reis sensiz olmuyor demiş. Eyvallah kankam. 50, 8x 30. Bu arada 5 gündür oynayamıyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Oha 50 mi? Oğlum 6x'i ben 50'de kullanıyormuşum lan. Oha imkansız lan bu. Eskiden 40 falandı. Oğlum yanlış mı fotoğraf çektik acaba ya? İnşallah değildir yanlış falan.